Merhaba. Bugün sizlerle beraberiz yine. Bugünkü konumuz ise saray kadınları hakkında olacak. Kimdir bu saray kadınları? Saray kadınlarının kültürümüzde, tarihimizde çok önemli bir yere sahip olduklarını tarihi romanlarımızda görüyoruz ve kim olduklarını maalesef çok tanımıyoruz. Örneğin Halide Edip'in romanlarında, sonra başka Refi Cevat Ulunay'ın romanlarında, Peyami Safa'nın romanlarında, belki efendime söyleyeyim Kemal Tahir'in romanlarında, 1960'tan önce yazılmış romanların birçoklarında bu saraylı kadın tabirine rastlıyoruz. Birkaç cümlede olsa rastlayabiliyoruz. Örneğin komşumuzdu, gelirdi giderdi, saraylı bir kadın vardı, bir binbaşıyla evliydi gibi cümlelerle çok sıkça karşılaşıyoruz. Efendim, bu saraylı kadınlar kimdir bahsine girmeden önce Cevat Ulunay Bey'in romanında karşılaştığım bazı İstanbul'la alakalı tarihi detayları vermek isterim sizlere. İstanbul zenginleri eskiden büyük konaklarda yaşarlardı. Bu konaklarda diyor kendileri ve bu konaklarda eskiden bankacılık sistemi olmadığı için insanlar kese kese kazandıkları paraları yine kese kese harcarlardı. Bankada istif etmek, paraları yığmak gibi bir düzen söz konusu değildi diyor. Öyle ki konaklarda kalhalar, kilerciler, bahçıvanlar, seyisler, kürem kürem, sürü sürü insanlar bir konakta hizmette bulunurlardı. İnsanlar böyle zenginlerdi. Bu konakta aynı zamanda bir eğitim de olurdu. Ve saraya yakın olan bu isimler kendi küçük saray kabul edilen o konakta yetiştirdikleri, ellerin altında bulunan elverişli insanları saraya hediye ederlerdi diyor. Şimdi bunun bir örneğini de Halide Edip Adıvar'ın Mor Salkımlı Ev romanında görüyoruz. Orada güzel bir şekilde anlatıyor bunu. Mevzusu o değil ama ona değiniyor aslında Mor Salkımlı Ev'de. Tanış oldukları bir paşa var romanda, Osmanlı paşası. Bu paşa günlük evini döndürmek için Yüklü miktarlarda para harcıyor. Çok sayıda çalışan var evde. Evin bir de hanımefendisi var ve hanımefendi saray kadınlarıyla içli dışlı oluyor. O padişahın annesi ya da karısı, Valide Sultan ya da Haseki Sultan gibi ünvanlar alıyorlar ya, o kimselerle de diyalog halindeler. Birbirlerine gelip gidiyorlar. Efendim şimdi bu insanların saraya belki bir tık daha yakın olmak için saraya sunmaları icap eden hediyeler oluyor. Bizim gibi Anadolu insanı olsa belki bir kitap hediye edecek karşısındaki insana ama onların da hediyeleri kendi gibi oluyor ve bunlar genelde en iyi, en güzel, en efendi eğittikleri cariyelerden bir tanesini saraya hediye etmek istiyorlar. Haseki Sultan'a daha yakınlaşabilmek için. Belki doğum gününde, belki başka bir tarihte, artık ne münasebetle hediye ediyorlar onu bilemiyorum ama böyle bir teşrifatla hediye ediliyor. Onun öncesinde işte cariye pazarından ya da ne bileyim köle pazarından çeşitli yollarla temin ettikleri kızı paşanın konağında eğitiyorlar efendim. Ona musiki eğitimi veriyorlar. Sonra okuma yazma bilmiyorsa, Türkçe bilmiyorsa Türkçeyi öğretiyorlar. Okuma yazma eğitimi veriyorlar. Farsça, Arapça eğitimi veriyorlar. Tabi sarayda musiki çok önemli. O tür paşa konaklarında da musiki önemli. O günlerde televizyon ve radyo olmadığı için insanlar kendileri çalıyorlar. Kendileri oynuyorlar. Kendileri dinliyorlar. Kendi musiki meclislerini kendileri kendileri kurguluyorlar. Bu yüzden de iyi bir musiki aleti çalabilmesi lazım bu kimselerin. Dolayısıyla da efendim bu kız saraya hediye ediliyor. Düşünün Dolmabahçe Sarayı'na hediye edildiğini. Halide Edip Adıvar'ın bahsettiği dönemler. Çünkü Dolmabahçe Sarayı'nın faal olduğu dönemlerdir. Dolmabahçe Sarayı'nı da hediye edilen bu cariye kız oralarda çeşitli hizmetlerde bulunuyor. O sarayın büyük debdebesi ve şaşası içerisinde. Ve sarayın da kendi teşrifatına, sarayın kendi adabı muaşeretine, teşrifat dediğimiz işte misafir kabulü, uğurlanması, o protokoller, saraya ait protokoller. Sonra adab-ı muaşeret dediğimiz o toplum kurallarını bir nebze olsa da sarayda öğreniyor, kendisini geliştiriyor ve orada çalışmaya başlıyor. Dolmabahçe Sarayı ki insan bir kısmını bile sadece harem dairesini gezerken bile yoruluyorsunuz. Düşünün o kadar büyük bir sarayı temizlemek için her gün yerler silinecek, süpürülecek, saray kirli olamaz. Sonra orada çalışanların kıyafetleri yıkanacak çünkü onlar orada daimi cariyeler. Orada yatıp orada kalkıyorlar. Efendim sonra onların yemekleri pişecek gibi, ütüleri yapılacak. Bir sürü iş var ve yüzlerce belki kız orada istihdam ediliyor bu anlamda. Sonra bunların evlilik çağı geldiğinde Bunların hepsiyle padişah evlenemez. Sonuçta onlar da bir insan. Padişahın da efendim kendine göre bir yaşantısı var. Annesi de oğlunun düzgün bir iş yaşantısının olmasını, düzgün bir efendim aile yaşantısının olmasını istiyordur muhakkak padişahın annesi de. O yüzden cariyelerle hepsiyle evlenmesi mümkün değil. Bu cariyeleri efendim sarayda görevli olan, idari görevlerde bulunan erkek görevlilerle, bekar erkeklerle ya da askeri görevlilerle evlendiriyorlar. Ve saray dışında başka bir yerde bunlara ikamet ettiriyorlar. Ev temin ediliyor. Saray dışında bunlar ikamet ediyorlar. Belli bir yaştan sonra, belli bir olgunluktan sonra, saray terbiyesini aldıktan sonra. Bu hanımlar gittikleri her mahallede varlar bunlar o dönemde Osmanlı'da. Varlıkları da yerinde, eşlerinin gelir düzeyi de iyi ve bunların görevi sarayı temsil etmek bulundukları mahallede iyi bir misyonu yerine getiriyorlar. Belki de onları evlendirip dışarı gönderen saray görevlisi sarayı temsil edebilecek misyon yeteneğine sahip cariye hanımları saraydaki uygun gördüğü beylerle evlendirip belki saray dışına yolluyor. Yani her cariyeyi belki de evlendirip yollamıyordur saray dışına. Ama bu şekilde evlendirilip yollanan çok kadın var. Ve romanlarda bu konuya sıkça karşılaşıyoruz. Ve bu kadınlar hakkında da herhangi bir olumsuz gözlem romanlarda ben hiç rastlamadım. Çokça rastladım saraylı kadın tabirine. Ama hepsi olumlu. Giyinişiyle, konuşuşuyla, tavırlarıyla temsil yeteneklerini sonuna kadar kullanıp insanların gözlerini boyayan, sarayın şaşasını, deptebesini, o sarayın ihtişamını insanların gözünde sanki evini bir saray konsolosluğuymuş gibi kullanıp insanlara onu sunan başarılı, o anlamda başarılı insanlar, topluma rol model olan insanlar. Yani toplum, o dönemde sarayın yetiştirmiş olduğu cariyeleri toplumun içerisine göndererek toplumda bir rol model oluşturma yolunda adımlar attığını, böyle güzel sosyal bir müessese kurduğunu görüyoruz. Bunları romanlardan öğreniyoruz. Bu konuda bilimsel bir araştırma yapılmamış. Ama romanlarda bu konuyla çok sıkça rastlıyoruz. Özellikle 1960 öncesi Osmanlı dönemini yaşamış İstanbul'a dair roman yazan roman yazarlarımızda.
Şimdi günümüzde böyle bir müessese yok gibi geliyor aslında ama insanlar yine o dönemlerde saraydan gelmiş, saray terbiyesi görmüş hanımları kendilerine rol model alırken günümüzde de televizyonda yer alan filmlerin ünlü sanatçılar rol model alınabiliyor, siyasi liderler rol model alınabiliyor ya da işte daha kırsal Anadolu kesimlerde ise cemaatlerin yetiştirdiği bazı önderler rol model alınabiliyor ya da cemaat ablaları gibi kimseler rol model olabiliyor. Biz insanlar olarak illaki yaratılış gereği midir artık bilemiyorum. İllaki birilerinin rol model almak durumunda kalıyoruz. Tarihte bu başarılar bir şekilde gerçekleştirilmişti ama günümüzde bu noktada sanki biraz eksiklikler, aksaklıklar var gibi duruyor. Konuyla ilgililerin bu konuda düşünmesi gerekir mi onu bilmiyorum ama böyle bir nokta benim dikkatimi çekti. Onu da sizlerle paylaşmak istedim. Sabırla dinlediğiniz için çok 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 teşekkür ederim. 10 dakikaya doğru yaklaşıyoruz. İyi akşamlar diliyorum. Görüşmek üzere efendim.